Hadi bu sefer pingsiz başladım.
Şamaz, şamaz, şamaz.
<laughs>
Evet. Oo. Leg spike. Adam dedi ki pingsiz misin? <laughs> Sana bir leg spike vereyim dedi. Oo. Paslaşıyorlar mı lan onlar? Kanat pas attı adam ya. Bir şey varsa biz bırakalım çünkü direkt. Gerek yok yani. Allah kahretsin, gene lag var ya. Oy. Hani lag'dan görmedin değil mi? Gitti herif. Gençler topa bir bakayım mı?
Abi keşke topu bana bıraksaydın, neyse gol oldu.
Neden nasıl geliyordun ki görmedim, dur bakayım. Evet, şu an gol atmaya çalışan Fatih İnsanlı.
Gayet güzel geliyormuşum yani.
Biz diğer takımla da anlaştık zaten. Fark edersen görüyorlar.
Příště to napadené utyčky, to nemá cenu.
Evet, yine anlamadığım bir dilde konuşuyorlar.
Ama yine aynen.
İnsanlık yapıyor böyle şeyler ya.
Nemůžeš stát takhle uprostřed, aby tě prohodil.
Kiminle konuşuyor ben onu anlamıyorum yani. Hani konuşuyorsun canım yani.
Evet, acaba karşıdaki anlıyor mu? Anlıyorsa konuş canım, sıkıntı yok da.
Arkadaşlar muhtemelen anlıyordur ama yani neden konuşuyorsun ki oradan? Hani bu IP'in yok mu senin?
Belki de yok. Belki de in-game konuşalım dediler.
Niye bu kadar fakirsin? Bütün takım duysun taktik maktik.
Nasıl olsa karşı takım çok konuşunca bizi mutlar.
<laughs>
Oğlum ne taktiği lan? Karşı takım %90 dillerini anlamıyor.
Oradan nasıl gol attı herif? Bunun mu taktiğini veriyormuş acaba lan? <laughs>
<laughs>
Sen git vur. Rusça'da bu mu demek acaba? Yani Rus olduklarını düşünüyorum.
Çünkü insanlar İngilizce konuşmuyorsa Rus'tur.
Çek çubuk.
Sonuç bu.
Ha tabii canım yani. Kiril alfabesi duydum acaba orada.
Jo no, strašně auba.
Ben hiç anlamıyorum ya.
Oba falan diyor.
Tek kelimesini anlamıyorum yani söylediği şeyleri. Türkçe konuşsa da anlamam o derece.
Adamın aksanı o derece bozuk diyorsun.
<laughs>
Bırak bana. Oo. Çok geç söyledim.
Topa vurduktan sonra bırak bana dersen.
Aynen. İşte o bende top daha sendeyken oluyor lag'dan dolayı.
<laughs>
Öyle bir zaman şeyimiz var. Vuracaklar o topa.
Evet.
Evet. Şu an topu vurmuş olmam lazım. <laughs> Sen söyle, ben buradan oynayayım.
<laughs>
<laughs> Sen anlık söyle bana. Topu vurdun şu an falan diye. Oha. Sana vurdum değil mi?
Of course. Always.
Umurumda değil. <laughs> Umurumda değil. Olay şu. Bayağı herkesi patlatmaya yönelik bir oyun oynuyorum şu an. Madem laglıyım. <laughs> Geldi.
Ben adam doğdu anlamında dedin sandım. Bir kere daha sektirip vuracaktım.
Yok canım.
Allah. Çok ters yaptım onu ya.
Duvar pas.
Abi neden yetişemiyorum, neden? Bak ya, denk getiremedim. Kaleye mi gidiyor anlamadım ki. Kafaları karıştı.
Proč se tam sereš ke mně? To nechápu nikdy.
Aha gol yiyeceğiz Fatih, gol yiyeceğiz. <laughs> Adam büyü okudu herhalde.
<laughs>
Ama bizde böyle bir şey var abi, beddua ediyorsan geri dönüyor. Onların şeyde olmayabilir ama. Sen çaldın değil mi onu? Çalmaya çalıştım ya da. Bayağı denemişim.
Çalmaya çalışmak ne demek ya? Topu oraya getiren ben değil miyim oğlum?
Ya sensin de üzerinden falan zıplamışsın böyle.
Ne, prostě jsi to posral teďka. Když kurva bojuju o nějaký balón, tak to tam do něj nelez.
Geri dön, geri dön.
Bak risk alma diyor.
Teda.
Asistlerle oyna diyor. Pas yap diyor.
<laughs> Risk alma. Büyük patron risk istemiyor. Peki. Golü ben atmadım bunu. <laughs> Ben vurdum topa.
Ha?
Ben de topa ben vurdum görüldü.
To je jedno, kolikátej jsi dotkl, prostě mi do toho nešahej, kurva.
Ben de diyorum oyun bile Fatih'ten yana.
Hraj pasivně.
Bak şimdi diyor ki bu stratejiler işe yaramadı.
Yok diyorum ben. <laughs>
Düzgün bir fikirle gel bana yoksa bu oyunu kaybedeceğiz.
Jsme hrajeme vyrovnaně a pak uděláš takovouhle píčovinu.
Bak alay ettiğimizi fark etti, ona cevap veriyor.
Přesně proč prohráváme pořád. Zase stojí strašně blízko, tady ten balon nemůžeš hitnout.
Ah be!
Oo.
Uf. Riskli save'di. Save ama yine de gol.
Aynen. Ben de geç kaldım ya. Gelemedim öyle hemen. Tahmin etmedim yani bu işin o boyuta varacağını. Güzel.
Oğlum kulaklığı düzeltiyordum lan.
Abi sen niye sürekli şu ilk atış sırasında <laughs> başka şeyler yapıyorsun?
Jeď dopředu radši.
Abi çünkü topa sen çıkıyorsun diye içim rahat.
Jeď, jeď, jeď.
Yuh. Denk gelirse vur. Kimse hayır demez.
Kurwa.
Ha kurban ol bana dedi şimdi.
<laughs> Ben mutlu mu duymuyorum.
Of sen büyük eğlence kaçırıyorsun ya.
Ne oluyor lan?
Artık ben de kaçırıyorum.
Bronz 2 oldum. Yay.